Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hedana lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedanallah. Lekad câet rusuluna bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sallu ala şefii zunubina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet muhterem kardeşlerim, bugünkü e, sohbetimiz inşallah gayip nedir? Ondan bahsedeceğiz inşallah. Bu gayip e, iki manada. Birincisi hiç delili olmayan mutlak gayip. Yani Allah Teala Zülcelal Hazretleri'nin sadece Allah Teala'nın bildiği gayip, bu asıl gayip budur. E, diğeri ise delili olan şeyler, hisler, kabir, mahşer, hesap, kitap, e, bu tür şeyleri e, bu ikinci şeye girer gayipte. Şimdi burada birçok örneklerini inşallah vereceğiz. Şimdi melek görmek, cin görmek, e, bunlar gaybe girer deniyor. İşte bir şeyi bulmak, <clears throat> uzaktan bakıp da bir şeyi görmek e, gibi bunlar gaybe girer deniyor. E, kimse bilemez deniyor. Bu hatadır. Mutlak gaybı kimse bilemez. Hiçbir melek dahi bilemez. Ama diğer ikinci manada gayip e, onu Allah Teala dilediğine gösterebilir. Burada <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin. Allah Teala e, bu kitap Kur'an-ı Kerim e, kime hidayettir? E, muttakilere, iman edenlere bil gaybi. Gayb görmediği halde Allah'a, meleklere, kitaplara e, inanan, mahşere, kabire inananlara e, bu Kur'an delildir, hidayettir. Şimdi gayip meselesi e, Kur'an-ı Kerim'de görmeden iman etmek en büyük imandır zaten. E, bu hususta inşallah e, bazı misaller anlatacağız. Buhari'de, Buhari hadis-i şerifinde Useyd İbni Hudayr radıyallahu anh'tan şöyle bir rivayet var. E, bir gün bu sahabe-i kiram radıyallahu anh e, Kur'an-ı Kerim okuyor. El-Bakara suresini okurken e, yanında bağlamış olduğu atı e, şey yapıyor. E, hareket yapınca yanında onun küçük çocuğu da uyuyordu. Dolayısıyla at huysuzlanış, huysuzlanma olunca bu sefer e, Kur'an-ı Kerim'i bırakıyor okumayı. Kur'an-ı Kerim okumayı bırakınca e, tekrar başlıyor. Tekrar bırakıyor. O ara birden gökyüzüne bakıyor. Gökyüzüne bakınca gökyüzünde e, kandil gibi parlayan birçok ışıklar görüyor. Nurani, hatta o kadar yaklaşmışlar ki sanki tepesine kadar gelecek gibi olmuşlar. E, bu olayı görüyor. E, daha sonra Peygamber Efendimiz Efendimiz de durumu anlatıyor. Ya Resulallah, böyle böyle vaka oldu. Ben bunu okuyordum. Sure-i Bakara okurken böyle bir hadise oldu. Peygamber Efendimiz Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki o meleklerdi. Onlar meleklerdi. Melekler senin Kur'an dinlemene e, dinlemene gelmişlerdi. Eğer sen devam etseydin e, onu herkes görecekti. Demek ki yani Allah Teala Zülcelal dilediğinde melekleri de gösterebilir. Normalde bil gaybi de meleklere iman vardır. E, görmemiz şart değil de biz gaybe iman ettik. Ama Allah Teala zaman zaman melekleri de gösterebiliyor. E, bu ikinci e, kısımda olan gayiptir yani. Dolayısıyla gerçek mutlak gaybı hiç kimse bilemez. Evet. <clears throat> Yine e, Resul-i Ekrem Efendimizin hayatında birçok menkıbeler var, birçok olaylar var. İşte Uhud Savaşı'nda, Bedir Savaşı'nda melekleri çok e, gören sahabe-i kiramlar vardır. Bunlar e, kitaplarda, hadis kitaplarında da mevcuttur. Yine <clears throat> Hazreti Ömer radıyallahu anh'a biliyorsunuz o köleci geliyor, şikayet ediyor. Diyor ki ya Ömer, ey halife, ben e, den sahibim fazla para alıyor. O da diyor ki ne kadar alıyor? İki dinar alıyor. İki dinar çok değil diyor. Sen birçok meslek biliyorsun. Bu sefer e, Hazreti Ömer ona soruyor radıyallahu anh, diyor ki sen diyor şu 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 meslekleri biliyorsun. Peki diyor değirmen yapmasını da biliyor musun? Değirmende yaparım diyor. Peki o zaman diyor bana bir değirmen yapar mısın diyor. Değirmen yaparım diyor ya Ömer. Sana öyle bir de, değirmen yapacağım ki diyor bunu bütün dünya işitecek. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki bu sözünden ben bunu beni öldüreceğini umut ediyorum. Yani benim katilim budur buyuruyor. Dolayısıyla e, bu sözünden kendisinin gaybı olan bir hadiseyi nasıl biliyor? Yani Allah Teala kalbine getirebilir, ilham edebilir. Bu vardır. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh ta Nihavent'te bulunan e, Sariye ismindeki komutana ya Sariye Cebel, ya Sariye Cebel, e, daha dikkat et, daha dikkat et diye beyan ediyor hutbede radıyallahu anh. Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe bunu not alarak e, tarihini not düşüyor ve savaştan sonra sahabe-i kiram gelince durumu anlatıyor. Aynen öyle şey olduğunu söylüyor. Biz düşman arkadan gelecekti. O anda Hazreti Ömer'in sözünü duyduk diyor ve müdahale ettik diyor. E, az daha düşman arkadan saldıracaktı. Dolayısıyla e, Hazreti Ömer radıyallahu anh ta Medine'den nereye görüyor? Ta Nihavent'teki e, sahabe-i kiramın ve ordularını görebiliyor. Normalde bir insan orayı nasıl görebilir? Allah Teala beyan ediyor. Yani açıyor perdeyi, gösteriyor. Dolayısıyla e, buna benzer çok şeyler var. Yine Hazreti Osman radıyallahu anh yanındaki hanımı Naile'ye diyor ki e, benim diyor e, şalvarımı getir diyor. Şalvarımı getir. Çünkü diyor e, beni öldürecekler ve yerde süründürecekler diyor. Yani yerde süründürecekler diyor. E, hakikaten öyle oluyor. Şalvarını giyiyor çünkü ma, ma, avret yerlerim açılmasın diyor. Dolayısıyla hakikaten de öyle oluyor. Hazreti Osman radıyallahu anh şehit ettikten sonra yerde süründürüyorlar. Atlarına sürdürüyorlar. E, dolayısıyla bu da hem e, başına gelebilecek hadiseyi önceden görebiliyor. E, normalde bu gayip bir meseledir. Yani ner, kim öldüreceğini nereden biliyorsun? Süründüreceğini nereden biliyorsun? Yine Hazreti Osman radıyallahu anh'ın karşısına, huzuruna biri geliyor. E, görüşmek isteyince Hazreti Osman radıyallahu anh buyuruyor ki ey filan kişi, sen diyor yüzünde zina izi olduğu halde Allah'ın halifesini Yeryüzündeki müminlerin halifesini görmeye, ziyarete gelmeye utanmıyor musun diyor. Yani bu nereden? İşte o şahıs bir yerden birine bakmış, bir hanıma bakmış. Onun oradaki şeyini anlayabiliyor. Peki nereden görüyor, nasıl görüyor? Allah Teala dilediği zaman gösterebiliyor. Evet. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dedesi Abdülmuttalip biliyorsun Zemzem kuyusunu rüya görerek e, yerini tespit etmiştir. Normalde gayip bir olaydır. E, ama Allah Teala rüyada o keşfini açarak, göstererek o kuyunun bulunmasına sebep olmuştur. Yine Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kendisinin çocukken görmüş olduğu rüya daha sonradan aynen çıkıyor. Yani on bir tane e, yıldıza anne babası ay ve güneş secde ettiğini görüyor. Malum Yusuf Suresinin ilk baş ayetlerinde bu konuyu anlatıyor. Zindana girdiğinde iki tane genç rüya görüyor. Aynen rüyasını tabir ediyor ve aynı öyle çıkıyor. Yine kralın, o günkü kral, Mısır kralının rüya görmesi, işte yedi semiz ineğin, yedi tane zayıf ineği onu yediğini, yedi başak, yedi tane yeşil başağın, yedi tane zayıf başağın onu kuruttuğunu görüyor ve aynen öyle tabirde de öyle çıkıyor. Yedi sene bolluk olacak, yedi sene kıtlık olacak diye. Normalde <coughs> bu konu nedir? Gaybi bir olaydır. Ama Allah-u Teala kafirlerle de bir rüya göstererek, e, bu da ayetle sabittir. Peygamber vahiyle bunu desteklediği için bunun gayip olarak çıkıyor, meydana çıkıyor. Yani Allah-u Teala dilediği zaman e, kafirlere de bir rüya sebebiyle veya başka bir sebeple gaybı gösterebilir. Ama bunların tamamı ikinci kısımdaki gayıpla alakalıdır. Asla mübrem olan kaderi asla hiç kimse, ne bir melek ne bir e, insan bulamaz, bilemez. Allah-u Teala katındadır o. Yine Veysel Karani e, Hazretleri malum e, Yemen'de Hazreti Ömer'le Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'nin gelip de e, konuşmasında e, kendi dişlerini kırması. Hazreti Ömer'e soruyor, Hazreti Ali'ye soruyor radıyallahu anh. Diyor ki siz Uhud'da Peygamber Efendimiz'in yanında mıydınız? Evet, yanındaydık diyor. Peki onun dişi şerifleri kırıldığında siz ne yaptınız? Diyor biz bir şey yapmadık. Kendi dişlerini göstererek ve e, taştan bütün dişlerini kırmış olarak gösteriyor. Yani oradaki Yemen'den ta Uhud'daki savaşı görerek olaylara vakıf. Normalde nasıl görüyor? Allah Teala o perdeyi açmış ve görüyor. Dolayısıyla E, gayip meselesiyle alakalı yine e, Musa Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam e, kıssasında olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresi yetmiş dokuz ve seksen ikinci ayetlerde e, malum üç konu var. Gemiye biniyor, gemiyi kırıyorlar, e, bir çocuğu öldürüyor, efendime söyleyeyim bir duvar yıkılmış onu tamir ediyor e, ve sonuç olarak açıklıyor neden kırdığını, neden yaptığını. E, bunda gaybi bir olay olduğu halde ama Hızır Aleyhisselam gayıple olan bir durumları kendisi bizzat e, anlatıyor. Bu Kur'an-ı Kerim'le sabit. Yine Hazreti Muaviye radıyallahu anh'ın Hazreti Ali'ye bir elçi göndererek e, diyor ki Muaviye öldü diye söyle diyor. Bu sefer Muaviye radıyallahu anh bu şahsı gönderiyor. Medine, e, Medine'de veya Kufe'de son dönemde olabilir. Hazreti Ali Kerramallahu Medine'den Kufe'ye geçtiği için o dönemde de olabilir. E, diyor ki Muaviye öldü de. Hazreti Ali Kerramallahu vechhe bu durumu sözü işitince diyor hayır diyor. Ben ölmeden diyor Muaviye ölmeyecek. Peki bu Hazreti Ali Kerramallahu vechhe Muaviye radıyallahu anh'ın vefat edeceğini nereden biliyor? Muaviye radıyallahu anh kendisinin mi daha önce öleceğini yoksa Hazreti Ali kerramallahu veçhe'nin mi daha önce öleceğini anlamak için Hazreti Ali'ye radıyallahu anh bir elçi gönderiyor. O elçi şöyle söylüyor. Diyor ki ya Ali radıyallahu anh, Muaviye vefat etti radıyallahu anh. O da diyor ki hayır diyor. Benim diyor vefat etmedikten sonra diyor e, Muaviye ölmeyecek. Yani Muaviye radıyallahu anh benden sonra vefat edecek. Dolayısıyla e, ilmi keşif olarak Allah Teala'nın müsaadesiyle bazı şeyleri Allah Teala dilediğine gösterebilir. Ee, yine e, şöyle bir hadise var. Kasas suresinde malum Musa Aleyhisselam'ın annesine Allah Teala buyuruyor ki sen o çocuğu korktuğun zaman nehire bırak, e, biz o çocuğu sana tekrar iade edeceğiz ve onu peygamberlerden yapacağız. Allah Teala Musa Aleyhisselam'ın annesi peygamber olmadığı halde e, bir veli hanım dolayısıyla ona Allah Teala gayipten gelecek olayları da beyan ediyor. Bu Kur'an-ı Kerim'den sabittir. Mevla Teala birçok e, ayetlerde de var. İsa Aleyhisselam'ın yine e, havarilerine e, Allah Teala'nın orada Kur'an-ı Kerim'de konuşmaları var, e, beyanatları var. İlham verdiğini dair bu da vardır. Yani yine Kur'an-ı Kerim'in Cin suresinde sekiz ve dokuzuncu ayeti cellilerde cinler ne diyordu? Doğrusu diyor biz diyor daha önce semayı yokluyorduk. Onu e, oradan bilgiler alıyorduk, haber alıyorduk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gelmeden önce semayı yokluyorduk. Oradan e, meleklerin söylediklerinden biz bilgi alıyorduk. Tabii e, yerdeki mücrimlere, sihirbazlara, e, büyücülere gelerek biri on katarak, yirmi katarak yalan söyleyerek insanları sapıttırıyorlardı. Ama daha sonradan diyor ne zaman diyor bir daha yoklasak diyor semalara çıktığımız zaman oranın kuvvetli bekçilerini gördük. Dolayısıyla e, şimdi bu yol kapandı diyor. E, dolayısıyla Allah Teala daha önceden demek ki cinnilere semadan bilgi almaları, meleklerden o duymalarına müsaade vermiş. Vermiş bu ayetten sabit. Ama Peygamber Efendimiz Efendimiz'den sonra cinlerin semaya gitmesi mümkün değil. Ee, burada bir istisna var. Mümin cinler geçebilir. Müslüman olduğu için geçebilir. Yine malum İstanbul e, fethinde Eyyub el Ensari radıyallahu anh'ın kabri şerifini e, ne oldu? Akşemseddin Hazretleri yerini tespit ederek kabri şerifini bulmuştur. Yani normalde nasıl bulacak? E, ta nerede? Nasıl biliyor? Nasıl görüyor? E, demek ki Allah Teala müsaade verdiği zaman e, buna sıkıntı yok. Her şey Allah'ın kudreti elinde. Dolayısıyla ama şunu yine söylüyoruz. Mutlak e, gaybi hiç kimse bilemez. Melek dahil hiç kimse bilemez. Ama e, Hislere bağlı, e, ahiret, kabir, mahşer gibi dünyayla alakalı bir takım şeyleri Allah Teala dilediğine gösterebilir. E, dolayısıyla bu hususta birçok şeyler vardır. Bu e, bazılar der ki işte ya işte uzağı kimse göremez, işte bir şeyi bulamaz, edemez falan. Bunlar kesinlikle doğru değildir. Vardır. Allah Teala dilediğine bu şeyi gösterebilir. Bu hususta <clears throat> birçok konular var, birçok şeyler var. Yine hani biz şeyleri bahsetmiyoruz. E, velilerden çok e, örnek vermiyoruz. Çünkü itiraz edenler olabilir. Ama Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde ve sahabe-i kiram radıyallahu anh yaşadığı şeylerde bu vardır. Yine Hazreti <clears throat> e, Ömer radıyallahu anh bir genci e, savaşa gönderiyor. E, savaşta şehit oluyor. Kabrine gelerek kabirde diyor ki e, ey filan kişi, Allah Teala ne mutlu sana bir cennet verdi. O da diyor ki kabirden ses gelerek diyor ki Allah Teala bana cennetten ikisini de verdi. Yani cennet tayin diyor ya, iki, iki cennet var Kur'an-ı Kerim'de ayet. E, dolayısıyla ikisini de bana verdi diyor radıyallahu anh ecmaîn. Yani şimdi burada bir soru gelebilir. Yani ölmüş bir insan e, nasıl haber verebilir? Ölmüş. Burada da bir yanılgı var. İnsanın bedeni ölür, ruh ölmez. Ruh bakidir, ebedi. E, kafirin ruhları ebedi cehennemde kalacak. Müslümanların ruhları ise ebedi cennette olacak. E, dolayısıyla ruh ölmez. İşte bir insan bir üst kattan alttakine bağırıyor. Yani alttaki şahsa, dükkandaki şahsa alttakine bağırıyor. E, bir şeyler söylüyor. Nasıl ona cevap veriyor? Aynen bunun gibi kabirde de e, seslenildiğinde ruh Allah Teala müsaade verirse kişiye bilgi verebilir. Ruh ölmez, beden ölür. Bunu karıştırmayalım. Bunun mesela ilk savaşta Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil'in ve avanesi beş altı kişi biliyorsunuz bu hendeye atıldı, gebertildi. Orada Peygamber Efendimiz Efendimiz onlara ne dedi? Allah Teala bize vaat ettiğini biz bulduk. E, size de vaat ettiğini buldunuz mu? E, dolayısıyla Hazreti Ömer ne dedi? Ya Resulallah, ölmüş kişilere mi sesleniyorsun? Onlar seni duyar mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyurdu? Ya Ömer, onlar seni benden daha iyi, beni daha iyi duyuyorlar ama onlar cevap veremiyor. Çünkü cehenneme zakkum e, zincirlendiği için cevap veremiyorlar. Dolayısıyla e, bunlar gaybi bir mesele değildir. Allah Teala dilediğini şeyi gösterebilir yani. Bunu kısaca böyle özetleyelim inşallah. E, gayb meselesi çok derindir, çok şeydir ama bu kadar bilelim ki gayb iki kesimdir, iki kısımdır. Biri mutlak gayip, diğeri mecaz gayiptir. Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.